E-Ticarette başarı kriterleri nelerdir? E-Ticarette başarı faktörünü etkileyen birçok etken var. İnternet pazarlama stratejilerinde başarılı olan web sitelerini incelediğimizde pek çok ortak noktası görülmektedir. Bu sitelerin bazı ortak özellikleri: tasarımdan başlayarak her detayda güvenilirlik vermesi, sürdürülebilir müşteri yönetimi, alışveriş ve ödeme konusunda kolaylık sağlama, müşteri destek hizmetlerinin kaliteli olması, sorun ya da hata gibi durumların kolayca telafi edilmesi, kusursuz ve kolay kullanım olanağı sunan site tasarımı, dijital pazarlamada güçlü çalışmalar yapma ve etkileyici online itibara sahip olma. E-ticaret siteleri kendi kendilerine başarıya ulaşmazlar. Site yönetimi için bazı özel çalışmalar yapılmalıdır. Özellikle arama motoru optimizasyonu yani S E O yönetimi için çok fazla çalışma yapılması gerekmektedir. Arama motoru taramalarında ilk sıralarda yer alabilmek için bu çalışmaların yapılması gerekmektedir. Ve siteye gelen ziyaretçi sitede vakit geçirmekten hoşlanmalıdır. İndirim, ücretsiz kargo, kolay ödeme seçenekleri gibi müşterinin işini kolaylaştıracak alternatifler sitelerde sunulmalıdır. Ve diğer web sitelerinden farklı ayrıcalıklar da sunmalıdır. Mesela siteye üye olanlara hediyeler vermek gibi. Siteye ziyaretçi çekmek için yaratıcı pazarlama çalışmaları da yapılmalıdır. Fiyat avantajları potansiyel müşterilere kolayca ve hızlıca iletilmelidir. Ve en önemlisi de güvenilir ve tavsiye edilebilir bir e-ticaret sitesi olmasıdır.